Yeniden merhabalar. Sona yaklaşıyoruz. on gün on dakika karın e, antrenmanlarının <laughs> dokuzuncu gününe geldik. E, geriye kalıyor bir antrenman. Şimdi burada e, iki tane hareket var yine dünkü gibi. E, bu sefer birini bir dakika, ilkini bir dakika, ikincisini otuz saniye yapacağız. İlki e, aktif, ikincisi pasif bir hareket. Long leg sit-up'la başlayacağım. Ee, birlikte başlayalım. Yaparken anlatıyor olacağım. Sırt üstü başlıyoruz arkadaşlar. Buyursunlar. Sırt üstüne geldik. Hop. Beli yere güzelce basıyoruz. Her zamanki gibi. Ne zamanki sırt üstü yattım, hop hemen geriye basıyorum beli. Tamam. Kollarım başımın gerisinde. Oturur pozisyona geleceğim buradan ama kollarımı öne itmeden. Okey. Ee, hatta süreyi de hemen başlatıyorum. Bir dakika aynı pozisyonda çalışıyoruz. Başlattım. Kalkarken kollarım başın iki yanında uzandı. İleriye itmeden olabildiğince dik oturur pozisyona geliyorsun. Uzandın yukarıya. Bir dakika birazcık uzun bir süre. O yüzden çok e, zorluk yaşıyorsanız yavaş tempo gitmeye özen gösterin. Çok hızlanmadan yukarıya uzan. Daha otuz saniyemiz oldu. Bir tık ben geriye geriye yürüyorum. Sizde de olabilir öyle şeyler. Çok minik. Arada düzeltebilirsiniz pozisyonu. Geri yukarı. Geri yukarı. Devam. on beş saniyecik kaldı. Geri inerken de olabildiğince kolları başın iki yanında aynı hizada tutmaya devam edin. Birazcık kaçmak istiyor kollar ve bitti. İkinci hareketimiz V-sit. Ayakları uzatabildiğiniz kadar uzatıp elleri uzatıyorsunuz. Bekliyoruz. Orada bekliyoruz. Dizleri kırmamaya çalışın. Bacaklar olabildiğince düz ama eğer düzelmiyorsa mecbur biraz bu şekilde beklemek zorunda kalabilirsiniz. on saniye kaldı. Sırtı olabildiğince dik tut. Yayılmasın şöyle. Hop. beş saniye. Ve bıraktık. Dinlenebilirsiniz. Bundan üç tane daha yapacağız. <laughs> Sonra da bitiyor. Kolaymış değil mi? <laughs> on beş saniyemiz var. Uzanıyoruz. Ben bugün, bugünün kaydını aslında dün çektim. Ee, ertesi gün birazcık işlerim olduğu için. O yüzden bir tık yorgun. <laughs> Üçüncü antrenman bu. Geriye yattık. Tekrar başlıyoruz. Beli, beli unutma. Karnı içeri çekti. Yukarıya uzan.
Geriye geldin. Uzan. Geriye geldin. Kontrollü bir şekilde acele etmiyoruz. Hareketlerin her birini kontrollü ve kaliteli yapmaya özen gösterin. Okey. Çok yapmak değil, kaliteli yapmak kazanım sağlayacak çünkü. Uzandın. Yukarı. Uzandın. Yukarı. Devam. Daha var. Yukarı. Benim çok sevdiğim bir sit-up çeşidi bu. Ama elde ağırlıkla <laughs> birazcık zor oluyor. Eğer bu bölümü çok rahat yapan varsa eline bir tane ağırlık alsın, böyle avuçlarının arasında tutsun. Öyle denesin. Mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor. Ne kadar zor o kadar güzel. <laughs> Değiştirdik. Kaldır ayakları. Uzun tut. İleriye kolları uzat. Göğsü sırtı sıkı tut. Az kaldı. Yani yarısı bitti. Vücut böyle yayılmak isteyecek. Hop düzelt hep. Okey. on saniyemiz var. Bekle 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 bekle. beş saniye. Dur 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 dur. <laughs> üç. Bıraktın. Dinlen. İki tanecik daha var. Sonra bitiriyoruz. Ve ben gidip hop yüklüyorum karınlarınızı. Öncekini de yüklemedim. <laughs> Her güne bir tane dedik. Saat konusunda söz vermedim. Derslerim var yani, yapacak bir şey yok. <laughs> İstanbul'a geldiğimden beri biraz az antrenman yaptım. O konuda birazcık muzdaribim. Bugün antrenman yapmak çok iyi geldi. <laughs> Uzandık. Üçüncü set. Yukarı. Hop. Uzan. Bir tık zor bir sit-up çeşidi bu. Yani normal sit-up'tan biraz daha zor. Eğer kalkmakta zorluk çekiyorsanız ayakları bir şeyin altına sıkıştırabilirsiniz, destek olsun. Okey. Hop. Ama kolları itmemeye gayret et. Hop. Süper. Karnı sık, it. Karnı sık, it. Benim bile eller biraz gitmeye başladı öne. Hop yukarı. Uzandın. Yukarı. Az kaldı. Kalktık. Süpersiniz. Uzan uzan uzan. Devam. beş saniyecik. Ve site geçeceğiz.
Ve değiştirdik. V-sit. Burada birazcık yerleşebilirsiniz. Hemen geçmeden önce. Bacakları olabildiğince aktif tutmaya çalışın. on beş saniyecek. Kırılmadan devam. <laughs> Hadi. on kaldı, on kaldı. Bir yandan saati kesiyorum. Az kaldı, az kaldı. beş kaldı. Bırakma. Bitti. Bugün bir, bir tık sağlam. Bugün. Bacaklar daha çok kasılıyor tabii. Daha çok yoruluyor ikinci harekette. yirmi saniyemiz var. Son bir set daha yapıyoruz ve günü kapatıyoruz. Sonra da bir gösterin onuncu gün sonunda bir fark var mı? Before after yapan var mı? Bu kadar emeğimiz var. Beni, <laughs> beni cevapsız bırakmayın. beş saniye kaldı. Uzandık. Hop. Ve başlıyoruz. Son set artık. Haydi. Yılmak yok. Dilerim sonuna kadar izliyorsunuzdur ve yapıyorsunuzdur videoları. O kadar emek boşa gitmesin millet. Devam. Devam. Uzat. Yaptı. Uza. Süper. Daha var. Ama çok yok. Tamam. Var ama çok yok. Devam. Yukarı. on beş saniye. Süper. Sonu bitiyor. beş. Bir tane daha çıkar. Hadi son. Hop. Yukarı. Şimdi yerleş. Kaldır. Uzat. Uzan. Aktif tut bacakları. Arada böyle destek alabilirsiniz. <laughs> Sorun yok. Ama çok uzun tutmayın desteği. Okey. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Tut, dinlen. Okey. Ya bırakmaktansa tutup dinlenmen daha iyi. Son on saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktık. Geçmiş olsun. Hepinizi tebrik ediyorum. Yaptığınız için teşekkür ediyorum. Yarınki son derste görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakınız.